Ben Kudüs Haçlı Krallığı'nın tamamen masum olduğunu söylemedim. Hiçbir zaman da söylemeyeceğim. Sizde savaşırken tek gayesi ganimet olan kimse yok mu?
Vardır elbet. Lakin konuştuğumuz başka. Asırlardır bitmek bilmeyen bir açgözlülükle Doğu topraklarına saldırdı Haçlılar. Bu toplu bir cinnet.
Onlar İsa'nın yolundan gelenler. Siz kimsiniz? Kim adına bizi kutsal topraklarımızdan men etmeye kalkıyorsunuz?
Bir gün Hazreti İsa başını bir taşa koyarak yatmış. Lezzetli bir uykunun içindeyken birdenbire şeytan, "Ey İsa, hani dünya malından yüz çevirdiğini söyleyip duruyordun. Başını koyduğun bu taş dünya malı değil mi?" diye sorarak onu uyandırmış. Hazreti İsa doğrulmuş, başını koyduğu taşı aldığı gibi fırlatmış şeytana. Al demiş. Bu da senin olsun dünyada. Biz Müslümanlar asırlardır o şeytanı taşlamaya devam ediyoruz. Sen yıllar önce İbelin'i terk ettiğinde o taşı almışsın doğru. Ama atmaya cesaret edememişsin. İnşallah bir gün o cesareti bulursun Balian. Haydi yemeğini ye.